Evet gençler, şimdi bir açıya eş olan açı nasıl çizilir? Eş açı ne demektir? Ondan bahsedeceğiz. Eş açı demek adı üstünde çocuklar. Birbirine eşit olan açılar demektir. Açılar aynı olacak ya demektir. Yani açılar aynı olacak. Ne demektir? Açıların ölçüleri tabii ki. Açıların ölçüleri aynı olacak. Ne demek istiyoruz? Şimdi bir açımız var burada. Bu açıya eş açı çizmek istiyorsanız eğer bununla eşit ölçüde bir açı çizmek zorundayız. Şimdi açımızın köşesini şuraya koyalım. Burada dursun. Gördüğünüz gibi F'yi nereye koymuş? İlerideki bir yere koymuş. Biz 4 birim ileriye koyalım. Fark etmez. Çünkü aynı hizada durması lazım. Şimdi D noktasını nereye koymuş? 2'ye bak 2, 2, 4, 5. 2 birim sağ, 5 birim de yukarıda bir yere koymuş. Şimdi 2 birim sağ, 2, 4, 5. 5 birim yukarıda da bir noktayı belirledik. Şimdi burası bizim ne açımız olacak? P, R, S açımız olacak. Şimdi ben bu açıyı bir çizeyim. Bu açıyı nasıl çiziyoruz? R ile S'yi birleştiriyorum. Bak bunu düz çizmişti zaten. R ile de P'yi birleştiriyorum. R ile de P'yi birleştiriyorum çocuklar. İşte bu iki açı ne olmuş oldu? Birbirine eş olmuş oldu. Şimdi bu açıyla bu açının ölçüsünün eşit olması lazım. Şimdi ben bunu ölçüyorum. Bunu ölçüyorum çocuklar. Şu 0 dereceye denk gelen yeri böyle şu merkeze, köşeyi şu merkeze denk getiriyoruz. Ve açımızın ölçüsü kaç derece çıkıyor? 60'tan sonra sayıyorum. 65, 68 yaklaşık olarak 68 derece. Burada bakıyoruz çocuklar. Burada da gördüğünüz gibi aynı ölçüye sahip diyoruz. Yani burası da 68 derecedir. O zaman ben diyorum ki DEF açısı, bakın DEF açısı eşittir PRS açısına. Eşlik sembolümüz de budur. Eşlik sembolümüz de budur. Şimdi geçelim ikinci örneğe. Eş açıyı nasıl çiziyorduk çocuklar? Köşeyi belirlediniz. Köşeyi belirledikten sonra Şu iki noktayı verilen, hani geçtiği kesin olan bir noktadan geçirmek zorundayız. V noktası nerede? Bu noktaya göre. Bir birim sağ, 3 birim yukarıda. Bir birim sağ, 3 birim yukarıya çıkıyorum. Bu noktayı elde ettim. Z'yi elde etmek için ne yaparız peki? 2, 4 birim sağ, 2 birim yukarı. 2, 4 birim sağ, 2 birim yukarıya. Buraya da Z'nin eşdeğerini yazmış oldum. Bu tabii ki M, N, O üçgeni, M, N, O açısı olacak demektir. Şimdi bunu da çiziyorum. Yine iletkimizle, yani açı ölçerimizle çiziyoruz. Burayı da bitiştiriyorum. Gördüğünüz gibi iki açımız eş olmuş oldu arkadaşlar. İnanmayan arkadaşlar için bir de ölçelim açı ölçülerimizi. Açı ölçmek böyle bir şey arkadaşlar. Açının kollarından birine 0 dereceyi ve merkezi köşeye gelecek şekilde koyuyoruz. Ondan sonra açımızı ölçüyoruz. Bu 44 derecelerde falan. 44 dereceye yakın. Şimdi buna bakıyoruz çocuklar. Yine köşesini şuraya getiriyorum. Gördüğünüz gibi yine eşit bir açı çıktı 44 derecelerde. Şimdi eş açı çizmeyi öğrendik. Eş açının ne demek olduğunu öğrendik. Nasıl gösterildiğini de öğrendik. Mesela VYZ açısı neye eştir? M, N, O açısına eştir diyoruz çocuklar. Şimdi devam ediyoruz. Konumuzu anlattık. Bununla alakalı bir örnek çözelim. Şimdi bu örneğimizde diyor ki hangi noktayla birleştirirsem buna eş bir açı oluşturmuş olurum diye soruyor bize. Şimdi biz buna eş bir açı oluşturabilmek için bakın şuraya görüyorsunuz düz gitmiş. Bakın bir kenarı karelerin hizasından gitmiş. Diğer kenarı da buraya göre 4 birim sağ, 1 birim aşağı. Bize en uygun hangisidir? Şimdi bu bir kere bir dar açı olacak. Şimdi ben bununla birleştirsem olmaz. 1'e 4'tür tamam da bunu çizdiğiniz zaman bir geniş açı olur. O yüzden 4'ü tercih etmiyoruz. Buradan hangisini tercih edeceğiz peki? Mesela 1'i tercih ettiğinizi düşünün. 2'ye 4 olur. Ya burada 1'e 4'tü. Burada 2'ye 4 oluyor bak. 2'ye 4 oluyor çocuklar. Olmaz. Biz neyi tercih edeceğiz? 1'e 4'ü tercih edeceğiz. Bakın 1'e 4. Yani 2 numaralı açı. 3 de 2'ye 1'e 5 durumunda kaldı gördüğünüz gibi. Biz ne yapıyoruz? 1'e 4'lük kısımda ne var? 2 var. O yüzden onu tercih ediyoruz ve çiziyoruz çocuklar. Şimdi burada Gördüğünüz gibi şöyle çizdiğim zaman ne oluyor? Bir eş açı oluşturmuş oluyoruz. Bununla alakalı yine örneklerimize devam ediyoruz. Aşağıda ölçüler verilen açılardan eş olanları yazınız demiş çocuklar. Eş olanlar nelerdir? Eşit açı ölçüsüne sahip olan açılardır bunlar bakın. DBE açısına eş olan açımız hangisidir? ABC açısıdır. ABC açısı. Eşit olan açı ölçüsü başka ne var? Bakın şurası 90 değil mi çocuklar? ABD açısı. ABD açısı eşittir. Neye? Burada birbirine eşit olan gördüğünüz gibi 90 derece, bak 40 ile 50'nin toplamı burası da 90 derece değil mi? Burası da 90 derece, burası da 90 derece. O zaman ABD açısı CBE açısına eşit olacak. CBE açısına eşit olacak diyoruz. Geçiyoruz. <clears throat> Yeni başlığımız çocuklar ters açı. Ters açı adı üstünde birbiriyle zıt yönlere bakıyorsa biz bu açılara ne diyoruz? Ters açı diyoruz. Bir makas gibi düşünürsek ya da iki ışın ya da iki doğru böyle denk geldiği zaman arkadaşlar karşılıklı yöne bakan açılarımız birbirine eşit olur. Burası 25 ise burası da 25 demektir. Şimdi önceki derslerimizde anlatmıştık. Burası 25. Peki bu açıyı bulmak istiyorsam ne yaparım? Bak altta bir doğru geçmiyor mu çocuklar? Alttan bir doğru geçtiği için burası 25 ise 180'den 25 çıkartırız. 155 derece kalır diyoruz burası. 155 derece. 155 derece ise burası tam zıt yöne bakmıyor mu? Burası da 155 derecedir. Zıt yönlere bakan açılar birbirlerine eşit olacaklar. Bu soru için cevabımız nedir? COD'yi sormuştu. Cevabımız 25 derece olacak. Evet, ters açı için güzel bir örnek. Ters açımız için arkadaşlar dediğimiz gibi diyor ki hangisinin ölçüsü yanlış yazılmıştır diye soruyor. Burada ters açıları iyi tespit edeceğiz. Mesela şöyle çiziyorum. Bak 30'u oluşturan kolları çiziyorum. 30'u oluşturan. 30'u oluşturan kollarda bak burada 30 oluşmuş. Tam tersi neresi çocuklar? Burası. Burası da 30 derece olacak. Şimdi farklı bir renkle 50 dereceyi oluşturan açılarımızı çizeceğiz. 50 dereceyi oluşturan açılarımız nelerdir? Bakın.
Burası ve burası değil mi? Bu ikisinin arasında kalan şu açı da arkadaşlar 50 derecedir. 40'ı oluşturanları çiziyorum şimdi. 40'ı oluşturan açılarımız nelerdir? Bunu böyle çizeriz. Bunu da böyle çizeriz. Bak gördüğünüz gibi oluşturan açımız şurası nedir? 40 derecedir diyoruz. Şimdi bize demiş ki AOK 60 derecedir demiş. 60 dereceyi nasıl bulacağız peki? AOK açısını. Şurası tam bir doğru açı değil mi? İsterseniz şuradan da bulabilirsiniz. İsterseniz şuradan da bulabilirsiniz. Şimdi burası 180 olacağı için 30, 50 daha 80, 40 daha 120 yapar. Buraya kaç derece kalır? 60 derece kalır diyoruz. AOK 60 derece ise tam bunun ters açısında ne var arkadaşlar? Burası da <clears throat> 60 derece olur. AOK 60 derecedir diyor. Doğru. Yanlışı bulacağız biz. FOH açısı 50'dir demiş. FOH açısı 50'dir. Doğru. EOF 30'dur demiş. EOF 30'dur. Doğru. DOC 45 derecedir demiş. DOC 45 derece değildir maalesef. 40 derece olacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Bize diyor ki x'i bulalım diyor arkadaşlar. Şimdi birinci yolumuzu kırmızı kalemimizle yapalım. Şimdi bakın burası ve burasını böyle çizdiğimizde bir makas oluşturduk. Burası 80 ise burası da 80 derece demek değil midir? Topladım 120 yapar. Buraya kaç derece kaldı? 60 derece kaldı diyoruz. Niye? Toplamı 180 derece yapacak. O yüzden böyle çiziyoruz. Şimdi bak burada bir doğru yok mu? Bu doğrunun üstündeki açıların toplamı 180 olacak o yüzden. İkinci yolla nasıl çözeriz çocuklar? İkinci yolla da şöyle çözeriz. Mesela şu açıyı çizerim. X yerinde dursun şimdilik. Bakın bir makas oluştu. Burası da 40 derece oldu. Şimdi bu 3 açının toplamı, 3 açının toplamı 180 derece değil mi? Alttan bir doğru geçtiği için bakın. Alttan bir doğru geçiyor. Bu 3 açının toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. O zaman 80, 40 daha 120 yapar. Yine 60 dereceyi bulmuş oluruz. Cevabımız 60 derece. Bir sonraki dersimizde tümler, bütün komşu açılar üzerinde duracağız.
Ve